Türkiye'nin savunma sanayi alanında bölgesel bir fuar haline getirdiği SAHA İstanbul'da ciro rekorları kırıldı. Bu yıl 120 farklı ülkeden 150 binden fazla ziyaretçiyi ağırlamaya hazırlanan 4 günlük fuarda 5 milyar dolara yakın ihracat sözleşmesine imza atıldı. BAYKAR Yönetim Kurulu Başkanı ve SAHA İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Haluk Bayraktar, SAHA EXPO 2024 süresince 133 imza töreninde toplam 6,2 milyar dolarlık anlaşmanın imzalanacağını belirterek, bu anlaşmaların 4,6 milyar dolarlık kısmı ihracat sözleşmelerinden oluşuyor. Geçen yıl Türk savunma ve havacılık sektörünün ihracatı 5,5 milyar dolar olarak gerçekleşmişti. Bu fuarda bir yıllık ihracatımıza yakın seviyede ihracat anlaşmalarına imza atıyoruz, dedi. Türk savunma ve havacılık sanayisinin gelişiminin Türkiye'nin bağımsızlık hikayesi olduğunu belirten Bayraktar, 1920'lerdeki başlangıçtan 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'na, 2000'lerin başındaki millileşme vizyonundan 2023 sonrasındaki ihracat odaklı büyümeye kadar her aşama bu hikayenin bir parçasıdır. Bugün 15 milyar dolar gelir ve 5,5 milyar dolar ihracatla gurur duyduğumuz bir noktadayız. 2021'den 2023'e kadar olan süreçte harcamalarımız 7,2 milyar dolardan 15,8 milyar dolara yükseldi. Ancak bu artış ithalatımızın azalmasıyla birlikte gayri safi yurt içi hasıla içindeki payın %3,6'dan %1,5'a düşmesiyle dengeleniyor diye konuştu. Türk savunma ve havacılık sanayisinin ticari gelişiminin sektörün dinamizmini ve büyüme potansiyelini de sergilediğini kaydeden Bayraktar, Türk savunma ve havacılık sanayinin uluslararası ticaret performansı gurur verici bir gelişim gösteriyor. 2012'de 1,3 milyar dolar olan ihracatımız 2023'te 5,5 milyar dolara ulaştı. 2023 yılı uluslararası ticaret dağılımı Türk savunma ve havacılık sanayinin çeşitliliğini ve gücünü gösteriyor. 185 ülkeye ulaşan 230 ürün çeşitliliği küresel arenada artık bir güç olduğumuzu kanıtlıyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Saha Expo'nun 2022'deki son fuarda bir öncekine göre metrekare düzeyinde %50, katılımcı düzeyinde %112, ziyaretçi düzeyinde de %226'lık artışla büyüyerek gerçekleştiğine dikkati çekerek 200'den fazla imza töreni, 300'den fazla ürün lansmanı yapılacak. İmzalanacak sözleşmeler ve görüşmelerde 6 milyar doların üzerinde iş ilişkisine ulaşmasını bekliyoruz değerlendirmesinde bulundu. Roketsan Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Yiğit, çelik kubbe gibi sistemler her zaman yaşayan ve sonu olmayan sistemler. Şu anda çelik kubbe için her türlü ürünümüz hazır. En yakından en uzağa kadar tüm sistemlerimizi geliştirmiş durumdayız. Şu anda tüm ürünlerin haberleşebildiği bir Aselsan ve diğer paydaşlarımızla çalışıyoruz açıklamasında bulundu.
Baykar olarak ilk defa tüm sistemlerle bir fuarda yer aldıklarını belirten Baykar Sözcüsü İlker Akgüngör, "İleri aviyonik sistemleri Kızıl Elma'da üretim sürecimiz başladı. Seri üretime 2025'te daha fazla ağırlık vereceğiz. Çok ciddi bir ilgi olduğunu görebiliyoruz. Şu anda dünyanın en büyük İHA üreticisi durumundayız. Baykar TB2 için 34 ülkeyle sözleşme imzalamış durumdayız" diye konuştu. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, ihracatta ortalama 60 dolar olan rakamın Aselsan'da 2000 doları yakaladığını belirtti. Akyol, "Önümüzdeki dönem radar, optik gibi 30 bin dolar, 40 bin dolar gibi rakamları da yakaladığımızı ifade etmek isterim. KOBİ'lere şu anda 1,6 milyar dolarlık sipariş vermiş durumdayız. 1 milyar dolarlık yeni sözleşmelere imza atacağımızı ifade etmek isterim" dedi.